Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû qû enfusakum ve ehlikum nâran ve kûdu hen ve kûdu hennâsu vel hicarah. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlere vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Evet, bir müminin kendi nefsiyle veya da kalbinin ıslahıyla ne kadar mükellef ise, nefsinin kötü arzu ve isteklerinden, kalbindeki kötü düşüncelerden veya da kötü hastalıklardan kurtulması için mücadele etmesi ne kadar gerekiyorsa, aynı şekilde müminlerin ehlinin de, yani ailesinin de ıslahı için, düzelmesi için mücadele ve gayret göstermesi gerekmektedir. Bir insanın tabii ki ailesine önce önderlik yapabilmesi, örnek olabilmesi için kendi nefsini ve kalbini düzeltmelidir. Yalnız şu unutulmaması gerekir ki, nefsin ve kalbin düzeltilmesiyle beraber aynı zamanda nefsi gibi, kalbi gibi düzeltmekle sorumlu olduğu başka şeyler de vardır. Bunların birinci sırasında aile yer almaktadır. İnsan kendi nefsini ve kalbini eğittiği, yetiştirdiği gibi ailesini de yetiştirmelidir. Kendisini cehenneme götüren azaptan korumak için gayret gösterdiği gibi ailesinin de cehenneme götürerek azaptan korumak için mücadele etmeli ve çaba göstermelidir.
Yani kısacası müminin kendi nefsini ve kalbini ıslah için nelerle mükellef ise, nasıl bir sorumluluk üzerindeyse ailesinin ıslahı için de onların düzelmesi için de bir o kadar mükellef ve sorumluluk taşımaktadır. Evet, Müslüman bir yuvanın, Müslüman bir ev halkının oluşturulabilmesi için bu çok önemli bir maddedir. Yine İslam toplumunun oluşturulması için de Müslüman aile çok önemlidir. İslami aileler, İslami toplulukların oluşmasında müthiş pay sahibidirler. Çünkü çekirdekten başlar genelde yükseliş ve büyüyüş. Oysa ki insan ailesini bu noktada güzel, sağlıklı bir şekilde yetiştiremez, eğitemez ise, daha doğrusu sağlıklı bir aile gündeme gelmez ise, bunun için ne gereklidir? Bunun için evin erkeği kesinlikle ve kesinlikle tek başına olmayacağını veya da çok başarı elde edemeyeceğini çok iyi anlamak gerekir. İslami ailenin kurulması ve oluşturulması için erkek tek başına onlar üzerinde etkili olamayacaktır. Bu yüzden evin evin İslami eğitiminde çok önemli bir halkası olan anneye ihtiyaç vardır. Bunun için Müslüman bir anneye ihtiyaç vardır. Müslüman bir anne seçilmelidir. Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşayan ve yaşatmak için çaba gösteren bir anneye ihtiyaç vardır. Ve böylelikle onlardan sonra gelen nesiller İslam'a göre, İslam ahlakıyla, İslam edebiyle yaşayıp İslam ümmetinin fertleri olarak inşallah İslam ümmetinin büyümesinde ve İslam ümmetinin gelişmesinde çok büyük katkı ve payları olacaktır. Evet, Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından koruyun. Yani insanın, insanın hem kendisini hem de ailesini koruması gerektiği Allah Azze ve Celle tarafından emirle bizlere sunulmaktadır. Cehennemden korunmak demek, cehenneme giden amel, amelleri işlemekten onları alıkoymak demektir. Cehennemden korunmak demek, cehennemlik olmaya sebep olan inanç, düşünce ve fikirlerden uzaklaşmak demektir. O yüzden, o yüzden ailenin bu şekilde yetişebilmesi için babanın rolü çok önemlidir. Annenin rolü de en az bir o kadardır. Çünkü babanın yüklenmiş olduğu bu rolle tek başına aile içerisinde çok etkili olamayacağı için, çocuklar üzerinde çok fazla etkili olamayacağı için o yeni yetişen neslin meyvelerini verebilmesi için annenin bu konuda olmazsa olmaz bir konumu ve durumu vardır.
O yüzden anne seçilirken özellikle İslam'a uygun bir anne seçilmesi gerekmektedir. Ne demek istiyoruz İslam'a uygun bir anne seçmekle? Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dediğini söylüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki evlendiğiniz zaman bu erkek için de kadın için de aynıdır. Evlendiğiniz zaman mal, yüz güzelliği, soy gibi çeşitli üstün özellikleri bulunan kişilerden daha ziyade ahlakı üstün olan kişiyi tercih etmeye bakın. İslam ahlakıyla ahlaklanmış, İslam ahlakıyla ahlaklanmış eşler seçmemizi ve bunları öne olmam, öne almamızı özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere tavsiye etmiştir, emretmiştir. Şimdi bizler bu noktada eş seçimimizi yaparken aslında bizim derdimiz, gayemiz, hedefimiz Allah'ın rızasıysa, cennete gidebilmekse, cehennem gibi çok yakıcı olan ve büyük bir azap ve ızdırabı beraberde getiren bir yerden korunabilmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu çağrısına kesinlikle kulak vermek zorundayız. Çünkü Çünkü bunu şöyle söylersek daha iyi anlaşılır. Bazı insanlar mesela şöyle bir yakınmada bulunabiliyorlar. Ya işte ben diyor İslam'ı öğrenecektim, ben işte namaz kılacaktım, ben işte şunu yapacaktım, hanımım izin vermedi. Bazı kadınlar da yine ben işte İslam'ı öğrenecektim, ben işte başımı örtecektim, şunu yapacaktım, şöyle giyinecektim ama kocam izin vermedi. Şimdi bu kişilerin, bu kişilerin özellikle imtihanları, imtihanları biraz ağır olmakla beraber bu kişilere sorulacak ilk soru: sen evlendiğin zaman Müslüman mıydın? Evet, tabii ki Müslümandım. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hak olarak Allah Azze tarafından gönderildiğini iman etmiş. Evet, tabii ki iman etmiştim. Peki gönderilen peygamberin şu tavsiyesini biliyor muydun? Ahlakı güzel olanını seçin. Evet, tabii ki biliyordum. Dedim bu senin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çağrısına, davetine kulak vermemenin bir bedeli olmasın. Şimdi bizler, bizler yapmış olduğumuz yanlış tercihler, yanlış seçimler dolayısıyla sonrasında bunun bedelini ödüyoruz. Ve şöyle geriye doğru neden bu oldu? Neden başıma bunlar geldi? Neden böyle bir şey yaşadım sorusunun cevabında genellikle geçmişe yöneldiğimizde bunun cevaplarını bulabiliyoruz. Şimdi İslami noktada da hiç kimse demiyor ki ben ahlakı güzel olanı seçmedim de, çünkü mantık şu.
Falanca kişi de ahlakı güzel olanı seçmedi. O falanca kişinin seçtiği adam hatta Yahudi, falanca kişi Hristiyanlar, falanca kişi şununla evlendi. Onlar mutsuzluk yaşamıyor. Ben Müslümanım, yani bir tane hata ettik diye ben niye cezalandırılıyorum derse, deriz ki sen Müslüman olduğun için cezalandırılıyorsun. Onlara göre Kur'an bağlayıcı değil ki. Şimdi o Müslüman olduğunu söylüyor ama o adam peygamberin getirdiği sünneti yaşamak gibi bir ihtiyaç hissetmiyor. Kur'an-ı Kerim yaşamak gibi bir derdi yok. O yüzden Allah Azze ve Celle'ye onların ahiret gibi bir derdi de yok. Müslüman olduğunu dille söylemekle beraber ahiret gibi bir dertleri yok. Böyle insanlar Allah Azze ve Celle dünyayla baş başa bırakır. Dünyada yesin, içsin, yararlansın, faydalansınlar, ahirette görecek onlar. Ama ben Müslümanım diyen, ben cennete gitmek istiyorum diyen ve bunun için bir şeyler yapmaya çalışan insanlar bununla beraber bazı yapmış olduğu çok kendince küçük bir hata görmekle beraber aslında büyük büyük hatalar yapan insanlar bunun karşılığında böyle bir sonucu gördüklerinde pişmanlıklarını ifade ediyorlar. Benim bir yakınım vardı. Vefat etti. Allah ona rahmet etsin inşallah. <clears throat> Dedi ki bir gün hayvanlar dedi. Benim bayağı bir hayvanım vardı. Onlar da zekat zamanı gelmişti. Ben dedim ki bu hayvanlardan zekat ödemeyeyim. Gurbete gidiyorum. Biraz çalışırım. İlk kazandığım parayla bunların zekatını veririm. Hayvanlara da dokunmuş olmayız. Tabii ki çalıştım. Allah Azze ve Celle rızkımı genişletti. Yani o parayı da elde ettim. Dedim ki neyse bu dursun bende. Şu öbür işten aldığımı oraya veririm. Böyle birkaç defa erteledim diyor. Yani gevşedim diyor. Ve daha sonrasında bizim köyden bir yakınımız geldi. Geldiğinde dedim ki köyde haberler ne durumda? O zaman telefon yoktu diyor. Telefonla böyle arayıp da sık sık görüşemiyorduk. Köyde bir kişi de var telefonu da ararsam ben de bulursam telefon burada arayacağım, ulaşacağım vesaire. O gelen kişiye sordum. Dedim ki köyde ne var ne yok, durumlar, bizim çocuklar falan iyiler mi? Dedi ki böyle kafasını öne eğdi biraz üzgün bir şekilde. Dedi sizin hayvanlara dedi kurt saldırdı. Beş tane koyun dedi telef oldu senin.
Ben gülmeye başladım. O kafasını öne diyor, üzüleceğimi bildiği halde ona göre üzgün bir şekilde anlatıyor dedi. Dedi niye gülüyorsun dedi. Ben sana koyunların <laughs> diyorum telef oldu diyorum, sen gülüyorsun. Diyor ben biliyorum niye telef olduğunu diyor. Ben diyor o, yani o kişiyi anlatmıyor da bunu, ben biliyorum diyor niye telef olduğunu, gülüyor geçiyor. Şimdi bazı şeylerin gerçekten kıymeti kaybedildiği zaman daha iyi anlaşılıyor. Şimdi İslami ailelerde yapılan hatalar dolayısıyla başa gelen, aslında İslam'a göre yaşarsa o ailede mutluluk, huzur herkese hem örnek olurlar hem de mutluluk, huzur o ailede tükenmez. İmtihan olmaz değil mi? İmtihan olur ama kalben o huzur ve mutluluk her zaman daim var olacaktır. Şimdi en büyük mutluluk nedir biliyor musunuz? Cenneti hedefleyen, cehennem gibi bir tehlikeden korkan insanlar oraya gitmemek için yeryüzünde tedbir alırlar. Bu tedbirlerin en önemlilerinden birisidir yeryüzünde İslam'ın yaşanacağı bir toplum olabilmek. İslam'ın yaşanacağı bir toplum olabilmesi için de İslam'ın yaşanacağı bir aile olabilmek. İslam'ın yaşanacağı bir aile olabilmek için İslam'ın yaşayan bir fert olabilmek. Yani kısacası cennete gitmek ve cehennem azabından kurtulmak istiyorsak Allah Azze ve Celle bu ayetlerini, bu tehditlerini dikkate almak zorundayız. Ve kendimizi ve ailemizi İslam'a göre yaşamak ve yaşatmak zorundayız. İslam'ın getirdiği emir ve yasakları hayatımızda bir düstur olarak kabul etmeliyiz. Ölçümüzü tamamen Kur'an ve sünnetten almalıyız. Ashab-ı kiramın özellikle ilk yetişen İslam topluluğunun Medine'deki Müslümanların yaşamış olduğu hayat tarzına bakıldığında İslami bir aileyi oluşturmak hem çok kolaydı hem de İslami yeni fertlerin yetiştirilmesi çok kolaydı. Çünkü anne Müslüman, baba Müslüman. Yetiştirilen evlatlar anne babadan öğrenmiş olduğu doğru din üzerine yetiştiriliyor ve böyle büyüyorlar. Yani tamam, Kur'an ve sünnet onların, onların hayatlarında direkt almış olduğu bütün direktifler İslam'ın hükümleriyleydi. Yani herhangi bir meseleyi Allah'ın ve Resul'ün hükmüne danışmadan yapmazlardı. Kendisinden sonra yetişen nesil de onlardan böyle öğreniyordu ve böyle yaşıyordu. Birbirlerinin hakkını yememek öncelerden bu vardı. Öncelerde anneler evlatlarına hakkınızı yemeyin, ha işte şöyle yap. Şimdi önceden hakkınızı, kimsenin hakkını yemeyin, aman aman kimsenin hakkı sende kalırsa bak sakın ha sakın çok dikkatli olun. Önceki nesil bunu çok iyi öğrenmişti. Şimdiki nesilde ise hakkını kimseye yedirttirme. Ne yaparsan et onu öldür ama al onu dercesine sanki bir nesil yetiştirildi.
Yani İslami, İslam, şimdi kişinin hakkını yedirtmemesi ayrıdır. Hakkını yedirtmemekle beraber karşıdaki kişiye zulmedip daha fazlasını alması apayrı bir meseledir. Yine hakkını talep ederken de doğru ve üsluplu bir şekilde talep edebilmektir. Neyse. Şimdi burada özellikle özellikle Müslümanların ailesel olarak sağlam bir inanca, sağlam bir şuura sahip olması için tamamen Kur'an ve sünnetle beslenmeleri gerekmektedir. Vahiy ile beslen, vahiy ile beslenen bir aile aslında İslam toplumunun çekirdeğini oluşturmaktadır. Ve böyle bir aile etrafa gül gibi ışığını saçacaktır. Ve etraftaki insanların bu noktada etkisini ve duasını özellikle kendi üzerine çekecektir. Şimdi yaşamış olduğumuz hayat içerisinde maalesef dışarıya çıktığımız zaman cahiliyenin tortuları, cahiliyenin etkileri, kalıntıları ahlak yönünden, edep yönünden, yaşantı yönünden tamamen cehalet içerisinde yaşayan bir toplulukla karşı karşıyayız. Bu insanların içerisinde iyileri var, güzelleri var, ahlaklı ve İslam'a göre yaşayanları olsa da genelde cezbeden ve çoğunluk olan İslam'dan uzak yaşayan insanlardır. Şimdi İslami bir ailenin oluşması için İslami bir ailenin yetiştirdiği çocukların dışarıdaki olumsuz tavır ve davranışlardan etkilenmemesi için Müslüman ailenin üzerine müthiş görevler düşmektedir. Yani aslında işin zorluğunu sırta almak gerekmektedir. Bu işin kolay olmadığını, her şeyi rastgele yaptığın zaman o rayına oturur, o yoluna girer denmemesi gerektiğini çok net bir şekilde bu durum ortaya koymaktadır. Çünkü yaşamış olduğumuz coğrafya içerisinde farklı farklı dinler türemektedir. Deistlik türemektedir ve buna benzer, buna benzer İslam'ın gerçek özünden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşantısının yaşantısından sahabe-i kiramın yaşantısından ehl-i sünnet ulemasının özellikle görüş ve bilgilerinden uzak bir nesil meydana geldi. Şimdi bu insanlar içerisinde yaşadıkça, onlarla beraber oturdukça, kalktıkça, yedikçe, içtikçe, onlarla beraber bulundukça ister istemez onların düşünce, inanç, tavır ve davranışlarına bir meyil söz konusu olmaktadır. İşte İslami ailenin, İslami topluluğun oluşmasındaki önemi, ehemmiyeti burada çok daha iyi anlaşılmaktadır.
Eğer bizler yaşamış olduğumuz toplumu İslami bir topluma çevirebilirsek, böyle bir durumda dışarıya çıkan insanlar İslam'ın yaşandığını, İslam'ın konuşulduğunu, ahlakın her şeyin İslam'a göre olduğunu fark ettikleri zaman yeni yetişen nesil böyle bir şekilde, böyle şekilde yetişip böyle bir hayata özeneceklerdir. Ama maalesef, maalesef İslam'a bir hayat olmadığı için, İslam'a göre yaşanmadığı için, Allah Azze ve Celle göndermiş olduğu kitap ve Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem hayatı ölçü alınmadığı için yaşanan, yaşanan hayat nefisleri, şehveti ve özellikle insanların kendi düşünce ve fikirlerinden oluşan bir hayata özendirildiği için maalesef böyle bir hayat içerisinde müminlerin de zayıf kaldığı anda onlara kendilerini kaptırması veya onlara özenmesi an meselesidir. Böyle bir tehlikeden dolayı, böyle bir durumdan dolayı Müslüman ailenin özellikle çok dikkatli olması, kendisini ve ailesini bir müminin çok güzel bir şekilde yetiştirmesi gerekmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de geçen İbni Ömer'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. Hepiniz çobansınız ve güttüğünüzden sorumlusunuz. Çünkü mümin babalar hepiniz yöneticisiniz ve yönettiklerinizden sorumlusunuz. Hükümdar halkından, erkek ailesinden, kadın kocasından, ev, kadın kocasının evinden ve çocuklarından sorumludur. Şimdi erkeğin ailesi üzerinde sorumluluğu ki kadın da çocuklar üzerinde bir sorumluluğu vardır. İslam'a göre hem kendilerinin yaşaması hem de kendisinden sonraki neslin yaşatılması için herkesin aslında bu konuda Allah Azze ve tarafından görevlendirilmiştir. Burada özellikle bir parantez açmak istiyorum. Yaşamış olduğumuz hayat içerisinde birçok insan birçok insana görev vermektedir. Mesela iş yerine gidersiniz, size bazı görevler verirler. Evdeki konumunuza göre size görev verirler. Akrabalık arasındaki konumunuza göre bir de size bir görev verilir. Apartmanda oturan insanlar için onlara farklı bir görevleri vardır. Ama hayat içerisinde birçok görev almaktayız. Görevlerin en üstüne, en yücesi Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu görevdir. Bu görevin birinci sıraya alınması gerekmektedir. Önce ona hassasiyet gösterilmesi gerekmektedir. Çünkü her şey Allah Azze ve Celle'ye ait ise, her şey onun ise önce onun dediği olmalıdır hayatımızda.
Müslüman bir ailenin oluşması için erkeğin Müslüman bir hanım bulması gerekmektedir dedik. Evet, Müslüman bir eşe çok ihtiyaç vardır. Çünkü Müslüman bir ailenin yetişmesi için Müslüman bir eş çok önemlidir. Müslüman eş almayanlar, Müslüman eş almayanlar hanımının, hanımının İslam'ı yaşamamasından dolayı, kendisi üzerindeki baskılarından dolayı sıkıntı yaşadığını bilmekteyiz. Yine, yine aynı şekilde tam tersi de gündemdedir. Ne olursa olsun bir insan, bir insan yapmış olduğu hataların, yapmış olduğu yanlışların bedelini başka yerde çıkartmaması lazım. Kendinde araması lazım. Kendi yapmış olduğu hata ve kusurlarda araması lazım. Bu yapılan hata ve kusurların asıl adresi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerde, hadis-i şerifinde de beyan buyurulduğu üzere ahlakı güzel olanı seçin bölümüne uymamamızdır. Bundan dolayı yeryüzünde huzursuzluk, sıkıntı ve meşakkatler üst üste gelmektedir. Şunun hiçbir zaman unutulmaması gerekiyor. Allah Azze ve Celle'nin yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden kendinizi ve ailenizi koruyun demesi bizim üzerimizde büyük bir sorumluluğu, büyük bir yükü bıraktığını hatırlatmalıdır. Şimdi bizler eğer mümin olduğumuzu söylüyorsak kendimizi ve ailemizi böyle bir tehlikeye karşı korumak için var gücümüzle çalışmamız gerekiyor. Nasıl ki dünya hayatında ailemizin ve çocuklarımızın dışarıda mahcup olmamaları için, evsiz kalmamaları için, soğukta üşümemeleri için, dışarıda gezerken elbiseleri güzel olması için, yine onlar aç kalmaması için var gücümüzle çalışıyoruz. Diğer insanlara mahcup olmamaları için bütün gayretimizi gösteriyorsak, Allah'ın huzurunda da diğer topluluklara karşı, diğer ümmetlere ve insanlara karşı aslında kendimiz için özellikle Allah'ın azabından kurtulmak için ailemizi, kendimizi ve ailemizi çok daha iyi bir şekilde cehenneme karşı korumamız lazım. Dünyevi zararlara karşı aile, ailemizi koruduğumuz gibi ahiretteki büyük tehditlere karşı da kendimizi ve ailemizi korumamız gerektiğini tekrar tekrar hatırlatalım. Evet, Müslüman bir toplumun oluşması için Müslüman bir ailenin, Müslüman bir yuvanın e, önemi çok büyüktür. Allah Azze ve Celle önce kendi şahsımıza, sonra da bütün Müslümanlara, özellikle Erkek ve kadın olarak sağlam bir yuva kurulması, mümin erkeğin mümin bir eş tercih etmesi ve evlatların bu şekilde yetiştirilmesinin çok daha kolay ve güzel olacağı, yine İslami bir ailede yapılacak hatalar, eksikler, kusurlar, kusurlar şeytanın veya da şeytanlaşmış insanların, İslam düşmanlarının o aile içerisinde fitneyi, fesadı çok rahat bir şekilde oluşturabileceği, o ailenin İslami yaşantısını bozma noktasında çok rahat çabalar göstereceğini iyi idrak edebilmeli. Hem dünyada hem de ahirette saadet ve huzuru yakalayabilmek için de İslami bir toplum olarak bulunmayı ve bu şekilde ölebilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.